Yarın benim otlardan yaptığım şirin kekleri şölenin en nefis şeyi olacak.
Özür dilerim.
Ah, bunu kim söyledi?
Ben söyledim.
Sen de kimsin?
Ben Guinilda, iyilik perisi.
Gargamel'in şirin tuzaklarından birine yakalanmış gibisin. Ben seni şimdi oradan kurtarırım. Hadi. Ay!
Aa, aman aman, sen iyi misin?
Evet, evet, ben iyiyim.
Ah, sen gerçekten o kadar iyisin ki. Karşılığında ben de bir dileğini yerine getireceğim.
E, dilek mi? Ah, ne kadar şirin.
Benim uzmanlığım açları doyurmak konusunda.
Gerçekten mi? Ya benim de öyle. Özellikle de aç olan eğer bensem.
O halde yiyecek bir şeyler istersin. Al bakalım.
Ha, e, aslında çok az bir şeymiş bu da ama nedir bu?
Bu sihirli bir çorba kazanı.
Wow!
Eğer karnın acıkacak olursa şu sihirli sözleri söylemen yeterli olacaktır. Küçük sihirli çorba kazanı. Biraz çorba yap, güzel ve sıcak. Kazan senin yiyebileceğin kadar çorba yapacaktır.
Nefis bir şey bu.
Evet tabii, bu eski bir tariftir. Yiyebileceğin kadar yedikten sonra bütün diyeceğin yalnızca şu. Küçük sihirli çorba kazanı. Artık çorba istemez. Çok teşekkürler. Ve hemen duracaktır.
Harika! Diğer şirinler bunu görene kadar sabret.
Bu çiçekler gerçekten de çok güzel görünüyor Şirine.
Ha, teşekkür ederim Şirin Baba.
Hey bakın şirinler, benim neyim var?
Nedir o?
Hey, bu sihirli bir çorba kazanı.
Sihirli bir çorba kazanı mı?
Evet, şimdi seyredin. Küçük sihirli çorba kazanı, biraz çorba yap, güzel ve sıcak olsun.
Oo!
Vay canına, şaşılacak bir şey bu.
Hmm. Çok nefis bir şey.
Bunu nereden buldun obur, söyle bakayım.
Onu bana bir iyilik perisi verdi. Her şirin istediği kadar yesin. Ben yarın için bir şeyler pişireceğim.
Nefis. Aa nefis.
Çok güzel, müthiş.
Çok deli.
Dam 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 dam. Gel.
Senin sihirli çorba kazanı çok şirin obur. Ama yarın için yapacağımız hazırlıklar engel oluyor.
Özür dilerim Şirine. Onu oraya bırakabilirsin.
Harikaymış, biraz daha alabilir miyim?
Ben de.
Ve ben de.
Oh, hayır. Yarın için asla hazır olamayacağım ben. Of. Oh, ne gündü ama o kadar çok çorba servisi yaptım ki ot keklerimi hiçbir zaman yapamayacağım düşündüm.
Ha, ha, buradan geçiyordum ve düşündüm ki acaba biraz daha şey yani... E...
Hayır, artık çorba yok. Yarın gelirsin.
Ha, acaba onun nesi var? Ben ondan yalnızca biraz çorba isteyecektim baba. Madem böyle düşünüyor hiç önemi yok. Yani sonunda eğer Obur bencil bir şekilde bana biraz daha o nefis pembe çorbadan vermeyi reddetmişse ne olmuş ha? Şirin Baba bir şiridin her şeyi eşit olarak paylaşmamız gerektiğini söyler. Ama bu obur için bir şey ifade ediyor mu? Hayır. Ee, Benim onun gibi bir kazanım olsaydı ben her şirinin çorbadan istediği kadar yemesini kesinlikle sağlardım. Ha, hmm. <laughs> Tabii. Neden bunu daha önce düşünemedim ki? Aslında ben ona bir iyilik yapıyorum. En nihayet o sihirli bir çorba kazanının sorumluluğunu üstlenecek kadar olgun değil. Bu herkes için çok daha iyi olacak. Özellikle de benim için. Ah, işte burada. Dur bakalım, bu kazan nasıl çalışıyordu? Acaba... Hayır. Ha, evet, şimdi hatırladım. Küçük sihirli çorba kazanı. Biraz çorba yap, güzel ve sıcak.
Bolluk şöleni hiçbir zaman boş mideyle kutlanmamalı. Küçük sihirli çorba kazanı biraz çorba yap, güzel ve sıcak olsun. Hadi, hadi bir şey mi oldu sana? Dediğimi duymadın mı? Sana dedim ki küçük sihirli çorba kazanı biraz çorba yap, güzel ve sıcak olsun. Bu işte bir terslik var. Hey! İçine bakarken takıldım, beni çıkarın buradan. Hey! Biriniz beni buradan kurtarsın. O iyilik perisi bunu bana verdiğinden beri sorunlardan başka bir şey olmadı. Ay! İmdat! İmdat!
En son ne zaman bu kadar iyi kahvaltı ettiğimi hatırlamıyorum. Artık bir tek lokma bile yiyemem. Ay! Aa, bu kadar yeter çorba kazanı. Başka istemez. Teşekkürler. Bu kadar yeter dedim. Ha, hayır. E, bu şey nasıl kapatılır? Aa, hayır. Lütfen. Aa, lütfen küçük çorba kazanı. Rica ediyorum senden. Dur artık dur. Şirin Baba. Şirin Baba. Şirin Baba.
Gözlüklü bir şey mi oldu? Nedir bu? Her tarafın çorba içinde kalmış.
Aa, korkunç bir şey. Bu korkunç bir şey. Çorba kazanı dolup taşıyor ve her şeyi denedim. Obur'u bulmak zorundayız. Kazanı durdurabilecek tek kişi o.
Ay şu hale bakın. Obur'u bulmak zorundayız.
İmdat! Kurtarın beni!
Ben bir çorbadan nefret ediyorum.
Biz ne yapacağız?
Köyü derhal boşaltmak zorundayız. Gözlüklü bebek Şirin'in güvenliğini sağla.
Peki Şirin Baba. Aa, hayır, anılarım hepsi mahvolacak. Şakacı, anılarımı kurtarmak zorundayım. Sen git bebeği al.
Ressam git bebeği al. Ben sürprizlerimi kurtarmak zorundayım.
E, Sakar, ben sanat eserlerimi kurtarmalıyım. Sen git Bibi'yi al, Monami.
Ha, peki ama ben e, Bibi nedir bilmiyorum.
Ha, korkunç bir şey bu.
Aranızdan hiçbir şirin bunun nasıl başladığını bilmiyor mu?
Ya şey ya, ben de küçük bir deneme yapıyordum ve şey...
Şirin baba, Şirin bebek nerede?
Gözlüklü sanırım sana bebeği almanı söylemiştim.
E, söylemiştin ama ben, ben de şakacıya bunu yapmasını söylemiştim.
Ve ben de ressama söyledim.
Ve ben de Sakar'a söyledim. Bibi nerede?
E, Bibi mi? Aa, anladım. Bebek demek istiyorsun.
Bebeği bulmak zorundayım.
Aa, bakın.
İşte bebek.
Aa, olamaz.
Zavallı bebek.
<laughs> Bütün suç benim.
Bebek Şirin.
Bebek Şirin.
Gel, gel, gel. Aa, bebek burada yaşasın, ona bir şey olmaz. Şuraya bak.
Bibişko.
Benim küçük şirinlerim, biz Obur'u bulmalıyız. Bu çorba selini durdurabilecek tek kişi o. Şakacı, müzisyen Şirin'e.
Evet, Şirin Baba.
Siz Obur'u arayın. Biz kalanlar da çorbanın yayılmasını önlemeye çalışacağız. Her şirin bir kürek alsın.
İmdat! Biri bana yardım etsin.
Aman aman neler oluyor? Burada ne var bir bakalım.
Vay, teşekkürler, çok teşekkürler.
Aa, şansa bak, sen tam benim aradığım şirinsin.
Ben mi? Neden?
Ormanın hemen diğer tarafında bir yetimhane buldum. Ve içi karnı aç çocuklarla doluydu. Acaba onlara vermem için çorba kazanını geri verebilir misin diye düşünüyordum ben de.
Sevinerek geri verirdim ama artık işe yaramıyor.
Aa, ama bu sana verdiğim kazan değil ki. Obur çok çabuk gel.
Senin kazan bütün köyü pembe çorbayla bastı.
Evet, çabuk ol.
Vay!
Kazan gözlüklünün evinde, hadi Obur.
Küçük çorba kazan. Artık çorba istemez. Çok teşekkürler. Ha? Hadi bakayım. İşte durdu.
Bu sorun için özür dilerim ama bu kazan yetimhanede faydalı bir şey için kullanılacaktır. Merak etmeyin Şirinler.
Öyle olacağından eminim Guinaldo.
Teşekkür ederim Şirin Baba. Ve öksüzler de size teşekkür edecektir. Ve ben artık gitmeliyim. Hoşça kalın.
Güle güle.
Yazık oldu Şirin Baba. Bolluk şölenimiz mahvoldu.
Eh, hiç olmazsa bol bol çorbamız var.
Evet, gözlüklünün sayesinde.
Ya, şey, <clears throat> benim hemen ilgilenmem gereken acil bir işim olduğunu hatırladım. Şimdi gitmek zorundayım. Özür dilerim.
Gözlüklü, oburun kazanını almanın yanlış bir şey olmasının yanı sıra nasıl bitireceğini bilmediğin bir işe asla başlamamalıydın.
Özür dilerim Şirin Baba.
Şimdi senin yüzünden olan pisliği sen temizleyeceksin.
Ama Şirin Baba, bunu yapmama imkan yok.
Tartışma yok.
Ben sana yardım ederim Zeki. E, doğrusunu istersen zaten ben henüz kahvaltı da yapmadım.